Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikideyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm e, iki gün sonra geldi ama yapacak bir şey yok. E, bir tane Scania modu bulduk. Scania'yı hemen dedim videosunu çekeyim. Arkada da perdeli bir dorse görüyorsunuz. Açılır bir dorse modu. E, Krone'nin. Bayağı bir güzel modlar var. E, hemen ufaktan sizlere göstereyim. E, yapımcısını bilmiyorum ama Scania'nın yapımcısının ellerine emeklerine sağlık abi. Bayağı bir güzel Scania yapmışlar. Biraz geç açılıyor. Mesela şöyle e, beyaz far R dört yüz kırk olarak geçiyor. Yani hiçbir şekilde oynama yaptırmıyor zaten. Sadece rengi ve jantlarında oynama yapabiliyorsunuz. Yapımcımızın ellerine emeklerine sağlık abi. Dediğim gibi şuradan sadece renkleriyle oynayabilirsiniz. Ben şu rengi yapacaktım hatta aslında ama şöyle bir renk de koyacaktım. Güzel renkler var. Yine tercihimiz kırmızı veya sarıdan yanaydı. Onu yapmak zorunda kaldım. Ee, sizler farklı renk yapabilirsiniz. Bu arada e, Krone'nin içine giriyorsunuz abi. Şu e, perdeli dorsenin içine girdiğiniz zaman şu şekilde e, boya paketi falan var. Doğru mu? Bakalım. Bu değilmiş. Ee, şu muydu? Şu olabilir abi. Aynen bu. Buna girdiğiniz zaman ister üstünü açın, ister ee, şu an kargo ekledi. Yanını açın. Mesela perdeyi bu tarafa veya diğer tarafa koyabiliyorsunuz. Bu sefer o tarafa koyalım. Benim perdem şey zaten. Bu yanları açabiliyorsunuz veya kapalı tutabiliyorsunuz. Şu şekilde açık tutabilirsiniz. Ee, farklı yükler var. Mesela şu şekilde yükler alabilirsiniz. İsimleri yazmıyor ama kargo olarak geçiyor. Çuvallardır. Şöyle konteyner, e, böyle paletli olarak var. Şunları falan değiştirebiliyorsunuz. Renkli veya normal. Boyasını değiştirebiliyorsunuz veya firma ekleyebiliyorsunuz. Şu arkadan göstereyim sizlere şöyle. Yani firmalardan yapabilirsiniz. Birkaç tane firmalar var. Veya özel boya yapıp kullanabilirsiniz. Şu şekilde boyalar kullanabiliyorsunuz abi. Arkasını da bu arada açılabilir yapabiliyorsunuz. Arkada bu şekilde açılabiliyor. Full arkayı komple değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bayağı bir güzel. Bunları sizlere getirmek amacıyla bayağı bir uğraşıyoruz. Sizlerden tek ricam kanala abone olup yorum yapmanız. Şimdiden teşekkür ederim abi.
Araçta ufak tefek e, hatalar var. Araç sonradan kendine geliyormuş gibi mesela. E, geri vitesinde de bir problem var. Acaba e, şeyden kaynaklı olabilir mi diye düşündüm ben. E, siz söyleyin. Dorseden kaynaklı olabilir mi dedim ama dorseyi şöyle bıraktığınız zaman e, perdeyi açık tutmaya devam ediyor. Ama e, geriye takıp geldiği zaman mesela gelebiliyor. Bence perdeden dolayı bir kaynaklı bir şeyler var. Şimdi birazdan zaten e, perdeyi kapatacağım. Kapatmaya gideceğim. Ben de bu şekilde açık sizlere göstermek adına direkt açayım dedim. Şimdi neredeyiz? ProMods'tayız yine. E, bu sefer e, bildiğiniz üzere bu taraftan gelmiştim. Şu şekilde. E, Azerbaycan'ın olduğu bölgeden geldim. Bu sefer de Batum'a doğru gidiyoruz abi. Burgaz tarafına, Varna'dan Batum'a çıkacağız. İstanbul'da Batum'a geçiş yoktu. Ben de bu taraftan Batum'a geçeyim dedim. Aracımız dört yüz kırk R modeli. Bayağı içi falan güzel. Şu şekilde görebilirsiniz abi. Sunta yükledik. yirmi tonluk bir yükümüz var abi. Navigasyonumuz olmadığı için küçük navigasyon moduyla devam edeceğim. Ama aracın sesi falan gayet güzel. Keyifli yani. Keyif verir. Ee, şu perdeler biraz sıkıntılı. Mesela sola baktığım zaman şu perdelerin köşeleri görmesi biraz beni rahatsız ediyor. Ama onun haricinde sıkıntı yok. Sağda da şeyi gördünüz abi. Türk bayrağını gördünüz. Mesela havalı kornası yok. Niye yok bilmiyorum. Normal kornası da çalışmıyor. Bunlar hata. Ee, çalışıyorsa yapımcı inşallah bu videoyu izler. Ee, hatalarını görür en azından. Veya bizde bir hata varsa onu söyler. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan ellerine kollarına sağlık abi. Sesi falan gerçekten güzel. Mesela sağda da e, aynada da bir hata var sanki. Az önce karardı, sonra tekrardan bir geri, yenileme oldu. Ama arka aynaları falan gördüğünüz gibi gayet güzel. Retarderimiz yok. Motor frenimiz mevcut. Yine trafik var. İşte burada korna çalmamız gereken yerde çalamıyoruz. Abileri biz geçsek mi ya? Hadi abi. Bunlar sağdan devam etmeye çalışıyor da. E biz de devam edeceğiz sağdan.
Hazır durmuşken şu aynaları bir değiştireyim şöyle. Sol aynamız. Tamam. Biraz daha dışarıyı görelim. Bak. Şöyle yapıyorum. Değişiyor. Abi ben şunları bir şöyle alayım. Trafik yoksa başka türlü olmayacak. Yine biz de bu yola kullanacağız ama. Trafiğe baksana. Oha lan. Ha, burada bak sağdaki kamyonun yüzünden burada bir trafik birikintisi var. Oğlum gitsene de gidin, en azından orayı bırakın lan. Öyle Edirne'den çıkalım. otuz üç saat gösteriyor ama tabii biz o kadarını kullanmayacağız. İleride bir şey var. Oraya kadar gidelim de ayar yeri. Ayarlarda hemen perdemizi kapatalım. Burada da yeni bir şirket var. Farklı farklı dorse e, şeylerine bakıyorum. Modlarını. Yeni yeni geliyor. Ağır dorse modları gelmedi daha önce. Gelir gelmez onları da sizlere çekmeye çalışacağım. Zaten bildiğiniz üzere yeni yeni videolar çıkarıyoruz. İnşallah fazla fazla çıkarmaya çalışacağız. Sağ tarafta da inşaat varmış bak. İnşaata tuğla da taşıyabiliriz. Böyle bir rolde çıkarabilirdik aslında. Edirne'nin bu bölgelerine tekrardan gelmek nasip oldu. Yenilenmiş olabilir. Ee, fazla gelmiyoruz bu taraflara. Bilenler yoruma yazsın abi. Yaya yolları falan var. Gayet güzel yerler var yani. Bak şeyleri görüyor musunuz? Ee, direklerdeki şeyler güzel yani. Sağdan girelim abi. Hemen hızlıca dorsemizi bir ayar çekelim.
Aracın sesi bir yandan gidip gelebiliyor. İşte onlar da ufak tefek hatalar olunca bu şekilde oluyor maalesef. Mesela araç geri geri gitmiyor dorse varken. Niye yapıyor onu bilmiyorum. Bu dorseden kaynaklı olabilir. Araçta bir sıkıntı yok ama. Şimdi şunu bir kapatalım. Dorsemiz kapalı da bu şekilde olacak. Kapalı da bu şekilde oldu. Bakalım geri geri gidecek mi? Aynen, perdeden kaynaklıymış. Kendimizi sola sola atarsak. Çok mu fazla soldum lan? Aç kapıyı Veysel Efendi. İyi, durmadık Allah'tan. Bu şekilde solumuza bakaraktan çıkış yapalım. İleride de kırmızı ışıklar bizi bekliyor. Vallahi bıktım bu ışıklardan ya. Polis kontrol noktası da varmış ileride. Aa, inşallah hava sesleri geliyordur. Çok güzel hava sesleri var. Aracın kalkışı birebir gerçekçiyle aynı diyebilirim. Gayet güzel kalkıyor. Görmüş olduğunuz gibi araç nereye gitti? Biz daha yeni kalkıyoruz ve beşinci vitesten daha yirmi altı yirmi yedinci e, devire çıktık. Burada da ayrı bir şirket varmış. Edirne kontrol noktası. Bakayım biraz zorlayacak bizi ama sekizinci viteste çıkar diye düşünüyorum. Gayet güzel çıkıyor şu an. İleride de bizim için mi polis kontrol?
Aynen, bizim için kol, polis kontrol noktası var. Kolay gelsin dayı. Hızımız yetmiş zaten, biz kırk altı ellilerde takıldık hep. Biz buradan sola döneceğiz. Şu araba hazır geçmişken ben de sola atayım kendimi. Bu abiler yavaşlayacak gibi. Yavaş. Hadi dayı. Ya girme oraya işte daha. Girme. Niye duruyorsun? Bize yol aslında ya. Heh, ah. Abi niye yanlış uygulamada geçiyorsunuz? Bu arada yüz on ikinin şeyini de görebilirsiniz. Ambulansını. Burada da yüz on iki ambulansı var. Ya, ben kendimi şöyle bir şey yapsam. Çünkü zamanla boş harcamayalım. Gerçi yandı ışık ama. Hadi abi. Hadi abi. Allah kahretmesin. Yine bize vermedi. Şu an kırmızı ışık ama direkt basacağım. Oradan bir araba geliyor. Dafçı gelmeden geçtim. Şu şekilde İstanbul'a doğru devam ediyoruz. Rotamız İstanbul tarafına doğru çıkacak. Hava bu arada bozdu. Havanın bozması da biraz sıkıntı aslında. Bakalım hayırlısıyla gitmeye çalışıyoruz ama hayırlısıyla ee, limana ulaşır ulaşmaz direkt Batum'a inmiş oluruz. Zaten Batum'un belirli bölgesinde yükü bırakmadan videoyu sonlandırırım diye düşünüyorum. Ben buradan abi ben sola dönecektim ya. Yavaş gelin lan, yavaş lan. Adamların gelişe bak ya. Lan tır lan bu. Manyaklar ya.
Şurada biraz keskin viraj var. Yine hafiften hafiften motor frenini çektim. İşte kötü yanı dediğim gibi karşıda şeyler, ee, siz söyleyin, göstergeler gözükmüyor. Abi bana yol vermedi. Geçmesini bekliyorum ama hala bekliyorum. Abi hadi daha. Aman abim aman. Neyi bekliyorsunuz ben anlamadım ki orada. Biz sağdan çıkacağız. Şu şekilde tabelamız. Edirne merkez. Yavaş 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 yavaş. Sağdan gireceğiz. Bir yandan da vitesi yediye çekmek istiyorum abi. Yine güzel şey yaptı ya. altı bizim için çok ideal bir vites oldu bence. Buradan da soldan kendimize atarsak hiç sorunsuz devam abi yola. Hamzaeli, Edirne sınır kapısı. Ambulansçı abi dönecek gibi bize yol verdi. Teşekkür ederiz abi. Hamzaeli otuz dokuz kilometreymiş. Biz herhalde buradan bineceğiz. Sanırsam öyle bir şey olacak şu an. Bak burada da gizli yol var herhalde. Polis kontrol noktasına doğru iniyoruz. Oradan e, buralarda bir yerde binmemiz gerekiyor ama. Nerede bakalım? Aynen. Araç durmadı abi. Aha be. Onun gelmesini istemiyordum aslında ama ben herhalde şuradan gireceğim. Kendimi gizliden atacağım abi sağ tarafa.
Hamzayeli sınır kapısı. Burada bir havalı korna olsun isterdim. E biz kendimizi tam sağa atmamız lazım. Bu abi ne arıyor lan burada? Eğer yanlış değilse buradan girmem lazım benim. Aynen bak buradan sokuyor beni. X-Ray'dan da geçelim. Toplam ağırlığım kırk tonmuş. Oha lan, araçla beraber yirmi ton araç. yirmi tonda yükümüz. kırk ton güzel. Bura kapalı mı? Kapalı. Bir kontrol noktası daha herhalde. Hadi ver abi. Paramızı verelim, direkt çıkalım bence. Şöyle limana ne kadarımız kalmış? Şu limana bayağı bir varmış ya. Dostlar biraz basacağız ama burada. Ben mazot almayacağım için direkt basacağım abi. Şuradan geçebilir miyim? Biraz zorlayacak beni ama. Aslında sağdan da geçebilirdim de sağdan geçiş yok gibi gördüm. O yüzden direkt buraya geçeyim dedim. Hız limitimiz sekiz dedi ama biz dördüne bastık. Buradan yapıştıracağım artık. Ne kadar olursa. Son polis kontrol noktası. Hadi abi burayı da aç. Hızlıca geçelim. Daha Batum'a gireceğiz. Zaten Batum'a, e, Batum'dan gelmiştim yanlış hatırlamıyorsam da. En azından burayı sizlere göstereyim ki. E, oradan geldik. Bari bu Türkiye'den de karşıya geçelim. Bulgaristan sınırına girdik.
Bizim yatışımız olmayacağı için direkt şu şekilde şu yoldan devam ediyoruz abi. Hafiften biraz hızlı geçeceğiz. Burada petroller ve dinlenme alanları varmış. Ama kırk ton iyi he. kırk tonu gördüğümüz. Bura biraz sıkıntılı yollar. Bulgaristan bölgesi biraz sıkıntılı. Virajlar biraz keskin. Tabi basabildiğim kadar yine basacağım da. Havanın bu tarafta açması bizim avantajımız oldu. Güzel de oldu. En azından havayı gördük ya. Yavaş gel lan, yavaş gel lan, yavaş gel dingil. Yavaş gel. Nereye çıkıyor? Allah Allah. Ulan rampa aşağı inen tırı durdurmaya çalışıyor ya. Durur muyum ben? Bir de doksana çıkmışım. Durdurur muyum o tırı? Bu kez dururuz ama. Polis alıp götürdük. Vallahi var ya. Çok fani oldu. O araç dedim dönecek. Ben durmayayım, devam edeyim. Ama güzel manzaralı yerleri var ya. Geç dayı geç. Geç, geçebiliyorsan geç. Geçemiyorum madem, niye zorluyorsun? altmış altmış beşe gidiyorum anasını satayım. O hız limitiyle de geçemiyorsan. Buralarda bir yedi numaraymış bura. Ben onu sollayabilir miyim? Sollayamam. Burada bir gez yol varmış gibi duruyor ama olmaya da bilir.
Bundan sonra güzel bir araç daha geliyor. O da yolda. Umarım onun da videosunu diğer günlerde çekmeye çalışacağım. Bakalım hayırlısıyla. Farming videosu niye gelmiyor diyenler olabilir ki yüzde doksan olur. Malum farming biraz uğraştırmalı olduğu için E T S'de girip seçiyorsun ve yola devam ediyorsun. Onda öyle bir şey olmadığı için bununla idare edin diye söylüyorum abi şu anlık. Bakalım, hiç belli olmaz. Yakın bir zamanda farming de gelebilir. Hatta ekip bile oluşturabiliriz. Ekip demeyeyim de Erdal'la oynayabiliriz. Oha! O nasıl geçti lan öyle? Oradan da otobana bağlandık. Dayı çok hızlısın dayı. Dedim ama çok hızlı. O hızla gelir mi lan? Tamam ben de bastım artık, durmayacağım da. Buradan sonra hızımızı hiç kesmeden yüz onu görene kadar basarız diye düşünüyorum şu anlık. Burgaz eyaleti mi? Şu anlık yol beni düz götürüyor ama inşallah sağa sola döndürmez. Aman aman sinyal vereyim deme. Şu an son hızdayım. Öndeki araba da hızlanıyor, sağdaki araba da hızlanıyor ama bir türlü tutturamıyorlar şu an. Havada karardı.
Yani hava karardı, bizi biraz sıkıntıya sokacak gibi. Burgaz falan diyor sağdan. Bizi hala düz devam ettiriyor. Bence e, bu yol hala oraya kadar çıkacak. Bürkeş'e kadar gideceğiz herhalde. Şöyle rotaya bakacak olursam. Aynen Burgaz. Varna. Abi biz şuralarda kendimizi bir çekelim. Çünkü yol bayağı bir var. otuz dakikanın üstüne çıkıyor video. Yani havada karardı ya. Ee, fazla da gitmek istemiyorum. Çünkü ee, aracın görmüş olduğunuz gibi yapısal problemlerinden dolayı araç şeyi görmüyor. Ee, ışık görmüyor. Keşke ışık görse devam edeyim ama ışık görmediği için bizi ekstraya sokuyor. Ben kendimi şöyle yapacağım. Emniyet şeridine sokacağım abi. Emniyet şeridi bitti. Abi <laughs> kendimizi biz hiç kandırmayalım. Emniyet şeridinden çıktı araç. Allah var ya, finish'i bu <laughs> şekilde yapacağım. İki Scania birbirine girdi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.